Şimdi anlatacağım hikaye, tarihin gördüğü en akıl dolu, en zekice askeri operasyonlardan biri. Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u neredeyse tek bir ok bile atmadan nasıl fethettiğinin hikayesi. Ve her şey kimsenin bakmayı aklının ucundan bile geçirmediği bir yerde başladı. Yıl bin dört yüz altmış bir. Düşünün, Trabzon'un surlarındaki nöbetçilersiniz. Sizin için her gün aynı. Yüzyıllardır bildiğiniz tek bir gerçek var. Tehlike her zaman denizden gelir. Karadeniz'in o hırçın dalgalarından. Gözünüz hep ufukta. Başka bir yere bakmanıza gerek var mı? Size göre yok. Ama işte bu sarsılmaz özgüven aslında onların en büyük zayıflığıydı. Onları güvende hissettiren o devasa deniz surları aslında arkalarındaki kör noktayı, yani dağları gizliyordu. Yaklaşan kaderlerinden tamamen habersizlerdi. Peki ama nasıl olur da kimsenin buradan kuş bile uçmaz dediği o dağların zirvesinde bir anda beş bin kişilik bir Osmanlı ordusu beliriverir? İşte şimdi Fatih'in bu dahiyane planının sırlarını ve o hayalet ordunun imkansızı nasıl başardığını adım adım göreceğiz. Ama önce neden Trabzon? Bu şehir neden bu kadar önemliydi? Çünkü Trabzon sadece bir kale değildi, Bizans İmparatorluğundan geriye kalan son parçaydı. Fatih için hem sembolik hem de stratejik olarak fethedilmesi gereken en büyük ödüldü. Düşünün, İstanbul fethedilmiş ama Bizans'ın son ateşi Trabzon'da yanmaya devam ediyor. iki yüz elli yedi yıllık köklü bir geçmiş, İpek Yolu sayesinde gelen zenginlik ve Karadeniz'in en stratejik limanı. Yani Trabzon'u almak demek, Anadolu'daki Bizans varlığına tamamen son vermek demekti. Trabzon'un bütün savunma stratejisi tek bir fikre dayanıyordu, düşman denizden gelir. E haliyle deniz tarafındaki surlar yüz elli topla muazzam bir şekilde güçlendirilmişti. Peki ya arkalarındaki Zigana Dağları, onlar mı? Orası doğal duvar, oradan geçilmez diye düşünüyorlardı. Ve işte bu, tarihin en büyük stratejik hatalarından biri olacaktı. Herkes denize odaklanmışken Fatih Sultan Mehmet'in gözü dağlardaydı. Aslında bu onun askeri dehasını tek bir cümlede özetliyor. Herkesin baktığı yere değil, kimsenin bakmadığı yere bakmak. Plan müthiş bir istihbarat operasyonuyla başladı. Fatih bu iş için en güvendiği isimlerden birini Hasan Bey'i görevlendirdi. Ekibi aylarca tüccar kılığında bölgede dolaştı. Yerel halkın ağzından kaçırdığı fısıltılar onları unutulmaya yüz tutmuş bir patikaya götürdü. Zigana patikası. Ama duymak yetmezdi. Son adım bu ölümcül rotayı bizzat yürüyüp test etmekti. Fatih'in amacı aslında askeri bir çatışma yaratmak değildi. Çok daha zekice bir şeydi. Psikolojik bir çöküş yaratmak. Düşmanı hiç ama hiç beklemediği bir yerden vurarak onların savaşma iradesini tamamen kırmak ve savaşı daha başlamadan bitirmek. Zafer kılıçla değil, akılla kazanılacaktı. Plan tamamdı. Şimdi sırada belki de tarihin en zorlu yürüyüşlerinden biri vardı. Rum Mehmet Paşa'nın komutasındaki beş bin seçkin asker birer hayalet gibi o dağlara sızacaktı.
Bu operasyonun tek bir anahtarı vardı. Mutlak ama mutlak disiplin. Kurallar çok netti ve tavizsizdi. Ateş yakmak yok, gürültü yapmak, konuşmak kesinlikle yok. Hatta kılıçların kınlarından çıkardığı sesi engellemek için kınlar bile deriyle sarılmıştı. Amaçları görünmez, duyulmaz olmaktı. Tam anlamıyla birer hayalet. Yolun ne kadar tehlikeli olduğunu bir hayal edin. Patikanın en dar yeri sadece bir metre genişliğindeydi. Bir tarafınızda dimdik bir kaya duvarı, diğer tarafınızda ise yüzlerce metrelik bir boşluk. Tek bir yanlış adım sessiz bir ölüm demekti. Yürüyüş tam üç gece sürdü ve her anı bir sinir harbiydi. Gündüzleri gözden ırak yerlerde saklanıp, geceleri zifiri karanlıkta tek sıra halinde ilerlediler. Hatta anlatılır, ikinci gece bir asker uçurumun kenarında dengesini kaybetmiş ama o mutlak sessizlik içinde arkasındaki yoldaşları onu son anda yakalayıp sessizce geri çekmiş. İşte bu an onların arasındaki güvenin ve disiplinin en büyük kanıtıydı. Ve geldik Fatih'in planının final sahnesine. İki farklı ordu, iki farklı koldan aynı anda ortaya çıkacaktı. Amaç yine aynıydı. Savaşmak değil, Trabzon'u psikolojik olarak şahmat etmek. Ve işte o sabah, yirmi Temmuz bin dört yüz altmış bir'de Trabzonlular güne büyük bir şokla uyandı. Ufukta Fatih'in donanmasını gördüler. Tamam, bu bekledikleri bir tehditti ama asıl şok arkalarına döndüklerinde yaşadıklarıydı. Geçilemez dedikleri o dağların tepesi binlerce Osmanlı sancağıyla doluydu. İmkansız olan gözlerinin önünde gerçekleşmişti. Artık Trabzon için kaçış yoktu. Tam bir kapana kısılmışlardı. Psikolojik şok anında lojistik bir kabusa dönüştü. Denizden donanma, karadan o hayalet ordu. Bütün yiyecek, yardım ve kaçış yolları kesilmişti. Fatih'in son hamlesi ise diplomatik bir zeka örneğiydi. Direnmeyi anlamsız kılacak kadar onurlu teslimiyet şartları sundu. Sonuç, tam bir şahmat. Dört bir yandan kuşatılan ve savaşma isteği tamamen yok olan Trabzon, sadece iki gün içinde teslim bayrağını çekti. Tarihin en parlak kuşatmalarından biri, neredeyse tek bir ok bile atılmadan kazanılmıştı. Bu zafer, sadece bir şehrin kaderini değil, askeri strateji tarihini de sonsuza dek değiştirdi. Peki, bu planı bu kadar dahiyane yapan tam olarak neydi? Aslında planın dehası dört temel üzerine kuruluydu. Birincisi, sürpriz, yani düşmanın en zayıf, en beklemediği noktasına saldırmak. İkincisi, istihbarat, aylar süren titiz bir hazırlık. Üçüncüsü, psikoloji, yani savaşı kılıçla değil, düşmanın zihninde kazanmak. Ve son olarak lojistik, yani hafif, hızlı ve elit bir güçle imkansızı mümkün kılmak. Bu taktik o kadar etkili ki bugün bile modern askeri akademilerde ders olarak okutuluyor. Neden mi? Çünkü bu operasyon günümüzdeki özel kuvvetler operasyonlarının on beşinci yüzyıldaki bir prototipi gibi. Yani küçük, seçkin bir birliğin zorlu araziden sızarak bütün savaşın kaderini değiştirmesi.
Fatih'in kendi sözü aslında bütün bu stratejinin felsefesini özetliyor. En büyük zafer, savaşılmadan kazanılandır. Trabzon'un fethi, gerçek gücün kaba kuvvette değil, akılda ve stratejide olduğunun en net kanıtlarından biri. Trabzon'un bu hikayesi bize çok önemli bir şey öğretiyor. Bazen en büyük, en aşılmaz görünen engeller, kimsenin bakmadığı o gizli patikayı bularak aşılabilir. Peki ya biz, günümüz dünyasında imkansız gibi görünen hangi sorunları Fatih'in yaptığı gibi farklı bir açıdan bakarak çözebiliriz?